Kıymetli arkadaşlar, Paraf Akademi'ye ve AYT Fizik dersine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz bağıl hareket. Önce bağıl hız konusunu öğreniyoruz. Ardından nehir problemlerini öğreniyoruz. Onunla beraber fiziksel düşünce gücümüzü geliştiriyoruz. Vakit kaybetmeden hemen dersimize geçelim. Kıymetli arkadaşlar, bağıl hareket konusunu iki kısımda inceleyeceğiz. Önce klasik bağıl hareket, ardından nehir problemlerini anlatacağız. Bir soru yöneltmek istiyorum. Ben böyle duruyorum şu anda. Size desem ki ben nasıl bir hareket yapıyorum? Muhtemelen gelecek cevap hocam duruyorsunuz. Evet, doğru. Peki size göre duruyor. Peki güneşten bir kişi bana baksa, güneşin olduğu yerden, dışarıdan, dünyanın dışından bir kişi bana baksa beni dünyanın hareketiyle hareket ediyor olarak görecek. Peki ben duruyor muyum, hareketli miyim? Size göre duruyorum, ona göre hareketliyim. Mutlak hareket yoktur. Hareket her zaman görecelidir. Kişiye göre, duruma göre, olaya göre değişir. Örneğin bir kişi, ben diyelim 60 metre bölü saniye hızla gidiyorum sağa doğru. Otobüsün içerisindeyim. Burada da başka bir kişi var. Bu da 60 metre bölü saniye hızla giden başka bir otobüsün içerisinde. Burada da ben varım. Ben bu kişiye baksam camdan onu duruyor olarak görürüm. Çünkü aynı hızla gidiyoruz. Baktığım zaman duruyor olarak görürüm. Peki dışarıdan bir kişi bu kişiye baksa 60'la gidiyor olarak görür. Peki şöyle bir soru soramayız. Bu kişi duruyor mudur, 60'la mı gidiyordur? Bu kişi bana göre duruyordur, ona göre 60'la gidiyordur. Şimdi biz hareketli bir cismin hareketini hareketli başka bir cisme göre incelersek bu konuya bağıl hareket diyoruz. Bağıl harekette öğreneceğimiz en önemli kavram bağıl hız kavramı. Nedir bağıl hız? Hareketli bir cismin hızının hareketli bir cisme göre incelenmesidir. Buna biz bağıl hız diyoruz. Peki formülize edersek ne diyoruz? V bağıl, V cisim eksi V gözlemci. Veya diğer ifadesiyle yazalım. Bağıl hız eşittir V bakılan eksi V bakan. Peki bu nasıl olacak? Tamamen vektörel olacak. Vektörel olacağı için vektörel işlemlere dikkat ediyoruz. Ama bunu şöyle de düşünebiliriz. Vektörler konusunda anlatmıştık. Sıkıntı yaşayan varsa o konuya bakabilir. V bağıl eşittir V bakılan artı eksi V bakan diyebiliriz. Hocam nedir bu? Bakanı ters çevir. Eksi var önünde. Bakılanla topla. Hemen örneklerimize başlıyoruz. X, Y, Z araçları yere göre V2 ve 3 ve hızlarıyla doğu yönünde hareket etmektedir. Buna göre Y aracının sürücüsü X ve Z araçlarının hareket yönünü ve hızının büyüklüğünü nasıl görür? Bu konuda iki şeye dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bir, kim bakıyor? Çok iyi algılayın kimin baktığına, çünkü bu çok önemli. Bazen yanlış yapılıp yönü hatalı çıkabiliyor. İkincisi, bağıl hareket konusundaki soruları diğer konulara göre biraz daha yavaş çözün. Çünkü der ki şu şöyle gidiyor, bu böyle gidiyor. Kafamız karışabilir. Daha sakin, daha yavaş çözeceğiz. Y aracının sürücüsü. O zaman bakan kim buradan? Y. Kime bakıyor? İki soru var. Y X'e bakıyor, Y Z'ye bakıyor. Formülümüz neydi hatırlayalım. V bağıl Eşittir V bakılan eksi V bakan. Ama neydi? Bakanın önünde eksi vardı. Bu artı eksi demek aslında. Bakanı ters çevir, bakılanla top. Size ipucu. Bakan göz çıkartılır. Eksi kimin önünde? Bakanın önünde. Bakan göz çıkartılır. Unutmuyoruz. Kim bakıyor? Y. Çıkarmak demek ters çevirip toplama demek. Bakan Y. Y X'e bakacak. Çok basit. Bakan Y. Y'yi ters çeviriyorum. 2V. X ile topluyorum. X sağa doğru V. Topladığım zaman ne çıkar sonuç? Batı yönünde V çıkar. Demek ki Y X'i batıya V ile görüyormuş. Bu ve bu. Peki Y Z'yi nasıl görüyor? Farklı bir renkte yapalım. Y Z'ye bakacak. Bakan kim? Y. Sağa doğru 2V. Ters çevir. Sola doğru 2V. Z nereye doğru gidiyor? Doğuya doğru 3V. Topladığım zaman ne çıkar? Batıya doğru V çıkar. Batıya doğru V. Cevabımız o zaman C seçeneği. Arkadaşlar aynı doğrultuda olması veya farklı doğrultuda olması sonucumuzu etkilemez. Çözüm yöntemimizi etkilemez. Aynı yöntemle çözeceğiz. Yönlere dikkat edeceğiz. Yere göre Vx eşittir 10 metre bölü saniye hızla doğuya giden X arabasının sürücüsü Y arabasını 10 metre bölü saniye hızla kuzeye doğru gidiyormuş gibi görüyor. Y arabasının yere göre hızının büyüklüğü. Şimdi X belli doğuya. Y belli değil. Bir şey daha belli. Y arabasını 10 metre bölü saniye hızla kuzeye. Şöyle bir şey söylemiş soruda. Kuzeye 10. Peki bu Y mi? Hayır. Ne bu? Y arabasını gidiyormuş gibi görüyor. X Y'ye baktığında böyle görüyor. Bakan X, dikkat edin. Yani bunun adı X bakıyor, dikkat edin. Vy eksi Vx. Y'nin nasıl gittiğini bilmiyorum. Normal matematik olarak düşünelim. X belli. Y eksi X belli ise ben buradan Y'yi nasıl bulabilirim? İkisini toplarsam elimde bir X var. Bir de Vy eksi Vx var. İkisini toplarsam Y çıkmaz mı? Evet. Dolayısıyla bu ikisini topladığımız zaman Y'yi elde ederiz. Normal vektörel işlem. Şu tarafa doğru 10 ile bu tarafa doğru 10'u topladığım zaman cevabımız tam dik olduğu için 10 kök 2. Yön nedir? Kuzeydoğu. Kuzeydoğu yönünde 10 kök 2. Diğer bir soru ÖSYM tarafından sorulmuş bir soru. Yatay düzlemde X, K, L, M araçları şekilde belirtildiği gibi eşit büyüklükteki hızlarla hareket ediyorlarmış. X arabasındaki gözlemci K, L, M'yi nasıl görür? Bakan kim? X. X kime bakacak? M'ye bakacak, L'ye bakacak, K'ya bakacak. Önce K'dan başlayalım. K'nın X'ten görünen yönü. Bakan X, K'ya bakıyor. X'i ters çevirip K ile toplayacağım. X yukarıyaydı. Aşağıya doğru yazdım. Ters çevirdim X'i. K da sağa doğru. Topladığım zaman ne çıkar? Şu yön çıkar. Hangi yön burası? Güney Doğu. L'nin X'ten görünen yönü. Bakan yine X. X'i ters çevirdim. Doğru mu? L ile toplayacağım. L de aşağıya doğru. Topladığım zaman ne çıkar? Güney. Peki X M'yi nasıl görür? X'i ters çevirdim. M ile topladım. M olduğu gibi duruyor. Bu tarafa doğru görecek. Bu tarafta hangi yön? Güney. Cevabımız B seçeneği. Şekildeki X ve Y arabalarının yere göre Vx ve Y hız vektörleri verilmiştir. X'te bulunan bir gözlemci Y'nin hareketini nasıl görür? Bakan kim? X. Hemen ters çevir. Hiç vakit kaybetme, rengini değiştireyim. X'i ters çevir. Tersini yazalım. Şu X'in tersi doğru mu? Y ile topla. Şu da Y. Ucunu ekledim. Vektörler gibi aynı. İlk vektörün başlangıcından son vektörün bitişine doğru. Nereye doğru? Aşağıya doğru. Hangi yönde görür? Güney.
Şimdi geliyoruz nehir problemlerine. Nehir problemlerinde arkadaşlar biz yüzmeye çalıştığımız zaman nehir bizi destekleyebilir. Eğer aynı yönlü yüzüyorsak. Ya da nehir köstek olabilir biz nehre akıntıya karşı yüzüyorsak. Veya dik yüzüyorsak akıntıya bizi sağa sola istediğimiz yerden daha farklı yerlere götürebilir. Buradaki temel kriterimiz şu. Yere göre hızımız bir nehirde hareket ederken suya göre hızıyla akıntının toplamıdır. Hocam ne demek istiyorsunuz burada? Burada şunu demek istiyorum. Akıntı sağa doğruysa biz de sağa doğru gidiyorsak dışarıdan bakan kişiye göre normalde akıntı olmasaydı V motor hızıyla gidecektik. Akıntı da sürüklediği için her ikisinin toplamı bizim yere göre hızımızı verir. Peki akıntıya zıt yönde hareket ediyorsak o zaman motorun hızından akıntı hızını çıkarmamız lazım. Bu sadece büyüklük olarak ama vektör olarak bu bir zıt yönlü oldukları için gerçekte bir toplama işlemidir. Şimdi hemen sorumuza başlayalım. Bir yüzücü akıntı hızı VA 1 metre bölü saniye olan ırmakta M noktasından yüzmeye başlıyor. M noktasından yüzmeye başlıyormuş. Şuradan başlasın. Suya göre 1 metre bölü saniye hızla 30 saniye akıntı yönünde, 60 saniye de akıntıya ters yönde yüzen bu yüzücü bu süre sonunda nerede bulunur? Şimdi bu kişi 1 ile yüzmeye çalışıyor ya sağa doğru. Akıntı da 1 sağa doğru olduğu için bu yüzücünün yere göre hızı 2 metre bölü saniyedir. 2 metre bölü saniye hızla yüzmeye çalışıyor. Peki 30 saniye akıntı yönünde 30 çarpı 2'den ne yapar? 60 metre. O zaman 60 metre neresidir? T noktasıdır. T noktasına geldi. 30 saniye sonra geldi. 60 saniyede akıntıya ters yönde yüzüyor. Bakın arkadaşlar bu 1 metre bölü saniye hızla akıntıya ters yüzerse, akıntı da 1 metre bölü saniye ise bu kişi yüzebilir mi? Bunun hızı sıfırdır. Akıntıya karşı yüzmeye çalışıyor çünkü. Hızı sıfır. 60 saniye boyunca burada kalırsa zaten hızı sıfır olduğu için hiç yol gitmeyecek. Olduğu yerde kalacak. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olur. Doğuya doğru 6 metre bölü dakika hızla akan bir nehirde K noktası suya giren bir yüzücü akıntıyla aynı yönde V sabit hızıyla yüzerek 100 metrelik KL yolunu 10 dakikada alıyor. Yani K'dan L'ye 10 dakikada gidiyormuş. Arkadaşlar hız dediğim şey yol bölü zaman değil miydi? Ben 100 metrelik yolu 10 dakikada alıyorsam hızım 10 metre bölü dakika olmaz mı? Demek ki bu kişi 10 metre bölü dakika hızla yüzüyormuş. Ama akıntıyla beraber 10 metre bölü dakika hızla yüzüyor. Akıntıyla beraber. Akıntı ona 6 destek sağladığı zaman 10'la gidebiliyor. Demek ki onun suya göre hızının değeri aslında 4 metre bölü dakikaymış. Kendisi 4 metre bölü dakika ile yüzerken akıntı da 6 sağlıyor. 10'la K'dan L'ye 10 saniyede gidiyor. Burayı anladık. Bilgiyi oturttuk. Şimdi soruya bakalım. Ne diyorsun? Yüzücü L noktasından artık L noktasına geldi. Aynı V hızıyla artık ben V hızını ne buldum? 4 buldum.
Akıntıya ters yönde yüzmeye çalışırsa, akıntı sağa doğru, bizimki sola doğru yüzecek. 4 metre bölü saniye, 4 metre bölü dakika hızla ters yönde yüzmeye başlarsa arkadaşlar bu tarafa doğru yüzebilir mi? Kişi bu tarafa doğru 4 metre bölü dakika hızla yüzmeye çalışırken akıntı bu tarafa doğru 6 metre bölü dakika. Akıntının hızı daha büyük. Akıntı bu kişiyi sürükler. Akıntı 6, bu 4 olduğu için çıkartırsam ne olur? 2. Yani aslında bu kişi gerçekte akıntıya ters yüzmeye çalışırken bile akıntıyla aynı yönde hangi hızla hareket ediyor? 2 metre bölü dakikayla. Peki ne kadar yüzecek? 20 dakika. 2 ile yüzerse 20 dakikada 40 metre gider akıntı yönünde. Yani L'den 40 metre daha ileride çıkacak. L'den 40 metre daha ileride. K noktasına göre konumunu soruyor. Şurası 40 metre. K noktasından 40 metre doğuda. Hangi seçeneğimiz? E seçeneği. Şimdi kıymetli arkadaşlar iki boyutlu nehir problemlerine geçiyoruz. İki boyutlu nehir problemleri derken şunu kastediyoruz. Bir yüzücü veya bir gemi, bir şey K noktasından L noktasına geçmeye çalışırken akıntı onu sağa doğru sürüklediği zaman istediği yer olan L'ye mi çıkar? Akıntı sürükleyip M'ye mi çıkar? Akıntı sürükler ve M'ye çıkar. Şimdi bununla ilgili olarak ben bir takım ifadeler yazmak istiyorum. Bunların tanımları çok önemli. Şu kişinin yüzmeye çalıştığı hız veya motorun gitmeye çalıştığı şu hızın adı, gitmeye çalıştığı hızın adı unutmuyoruz. Bunun adı V suya göre hızdır. Peki akıntıyı ben ilave ettiğimde çıkan bir sonuç var ya, toplamı şu. Akıntıyı ilave ettiğimde çıkan sonuç kişinin yere göre hızıdır. Kişi, birinci bilgiyi söylüyorum. Birinci bilgi. Yazmıyorum, sadece söylüyorum. Birinci bilgi. Kişi yere göre hızının doğrultusundan karşıya çıkar. Birinci bilgi bu. İkinci bilgi. Düşey yolları hesap ederken düşey hızları kullanırız. Yatay yolları hesap ederken yatay yolları kullanırız. İkinci bilgi bu. Üçüncü bilgi, karşı kıyıya çıkma süresi akıntı hızına bağlı değildir. Hocam bunu tam anlayamadım. Anlayacaksın. Örnekler üzerinde bunları göstereceğiz. Buradaki ifade. Bakıyoruz. Yere göre VA olan ırmağın kıyısındaki O noktasından yüzmeye başlayan yüzücü suya göre hız vektörü şekildeki V'dir. Bu suya göre hızıymış. Nereden çıkar diyor. Arkadaşlar suya göre hızı bu. Akıntı hızı sağa doğru 2 birim. Bunu buna ilave edersem sonucumuz ne çıkar? Şu çıkar. Şu yeşille çizdiğimin adı yere göre hızdır. Her zaman yere göre hızının doğrultusundan karşıya çıkar P noktası. Diğer bir soru. Akıntı hızı VA eşittir 3 metre bölü saniye olan bir ırmakta bir motor ve bir yüzücü K ve O noktalarından aynı anda harekete geçiyor. Dikkat edelim. Biri buradan harekete geçiyor, biri buradan harekete geçiyor. Aslında iki tane ayrı soru birleştirmiş, ayrı ayrı düşüneceğiz. Motorun ve yüzücünün suya göre hızları şekildeki yönlerde ve sırasıyla 8 metre bölü saniye ve 1 Metre bölü saniyedir. Evet, 8'e 1 vermiş. Motorun karşı kıyıya vardığı anda O noktasına uzaklığı x ise Y yüzücüsüne uzaklığı nedir? Önce şu 8'de giderken bunu bileşeninden ayıracağız. Bunun bir sol bileşeni var, bir dik bileşeni var. Doğru mu? Bu sol bileşeni açının komşusu olduğu için vektörlerden anlatmıştık. Komşuyu kosinüsle buluyoruz. Burası 8 çarpı kosinüs 60 demem lazım. Kosinüs 60 değeri 0,5 olduğu için bu hızı 4 metre bölü saniye yapar. Peki şu hızı nedir? Bu hızda sinüsle çarparız. 8 çarpı sinüs 60. Sinüs 60 da kök 3 bölü 2'dir. Değeri 4 kök 3 yapar. Bunu çok fazla kullanmayacağız. Şimdi şu 4'ü unutmayalım arkadaşlar. Çok karışacağı için silerek devam ediyorum. K'nın sol bileşeni 4. Hemen sildim her şeyi. Şimdi K için ne dedim ben biraz önce? Şu sol bileşeni 4'tür dedim. Şu sol bileşeni 4. Bu 4 ile yüzmeye çalışırken akıntı sağa doğru 3 ile sürüklemeye çalışırsa biz 4 ile yüzmeye çalışıyoruz. O 3 ile sürüklemeye çalışıyor. O zaman aslında ben 1 metre bölü saniye hızla sola doğru yüzüyorum. 1 metre bölü saniye hızla sadece. Yüzücü ne yapıyor? Buradaki yüzücüyü konuşalım. Bir de dik hızı var. Bunun çok önemi yok. Şu an önemi yok bu soru için. Akıntı 3 ile sürüklerken bir de kendi bu tarafa doğru yüzmeye çalışıyor. Bu da 4 metre bölü saniye hızla gitmeye çalışıyor. Motor karşı kıyıya vardığında O noktasından 1 ile yüzdüğü için bu olay T sürede gerçekleşsin. T sürede gerçekleşsin. T sürede gerçekleşirse sola doğru 1 ile gittiği için T sürede 1 çarpı T kadar V çarpı T. Hızı 1, 1 çarpı T ilerler. Peki bu yüzücü T sürede ne kadar ilerler? 4 çarpı T kadar ilerler. Hız çarpı zaman. Motorun karşı kıyıya vardığında O noktasından uzaklığı X ise adam şuna X diyor. Eğer burası X ise burası kaç X yapar? 4x yapar. Yüzücüye olan uzaklığı X, O noktasının X ileride, o 4x ileride, X arasındaki mesafe 5x olur. Arkadaşlar bu soru üzerinde sadece soruyu çözmeyeceğim. Soruyla ilgili detaylı bilgi aktaracağım. Bu soru çok önemli. Biraz önce söylemiştim size. Karşı kıyıya çıkma süresi akıntı hızına bağlı değil. O tarz bilgileri bu soru üzerinde yorumlayacağız. Suya göre hızları KLM olan akıntı hızının V olduğu nehirde şekildeki gibi yüzmeye başlıyorlar. Bir takım işte karşıya geçme süreyi, kıyıdan uzaklıkları falan soruyor. Önce şunu söylemek istiyorum ben size. Akıntı olmasa, akıntı yok. K ne kadar sürede karşıya çıkar hesap edelim. Vektörün ucundan başlıyoruz. Akıntı olmasaydı bakın bir vektör boyu gidecek her birim zamanda. Bir saniyede bir vektör gidiyor olarak bakayım. Bir saniyede buraya geldi. İkinci saniye buraya geldi. O zaman K 2 saniyede karşıya çıkar. Unutmayalım. K 2 saniyede. L'ye bakıyorum. Şuradan başladım. 1 saniyede buraya gelir. 2 saniyede buraya gelir. L de 2 saniye. M'ye bakalım buradan 1 saniye, 2 saniye, 3 saniye, 4 saniye. M 4 saniyede çıkar. Ama ben neye göre çözdüm? Akıntı yokkenki duruma göre çözdüm. Peki akıntı olsun şimdi. Akıntı var. Akıntı sağa doğru bir birim söylemiş. O zaman akıntıyı ilave edeceğim. K gerçekte nasıl yüzecek? Şuradaki mavi vektördeki gibi.
İlave ettiğim zaman. Peki ne kadar sürede çıkacak? Bakın 1 saniye, 2 saniye. Değişti mi süresi? Akıntı yokken de 2 idi. Akıntı sağa doğru 1 iken de 2. Peki L'ye bakalım. Akıntı hızını ilave edersem şöyle gitmez mi? Buradan başladı. 1 saniye, 2 saniye. Bakın yine 2 saniye. Peki M'ye bakıyorum. Akıntı ilave ettim. 1 saniye, 2 saniye, 3 saniye, 4 saniye. Akıntı olup olmaması karşıya çıkma süresini etkilemez. Bu çok önemli bir bilgi. Sınavda sorarlar. Akıntı hızının büyüklüğü de etkilemez. Akıntı hızı bunun 2 katı olsaydı da yine süre aynı buradaki yazdığımız değerler olurdu. Peki biz süreyi bulurken bu tarz işlemler yapmıyoruz tabii ki. Tek tek saymıyoruz. Sadece şunlara bakıyoruz. Akıntıya dik bileşenine bakıyorum. Cisimlerin hızlarının veya yüzücülerin hızlarının. K'nın dik bileşeni şu değil mi? Akıntıya dik bileşeni. L'nin akıntıya dik bileşeni zaten bu. M'nin akıntıya dik bileşeni bu. K ve L'nin akıntıya dik bileşenleri aynı olduğu için eşit sürede çıkar. M'nin akıntıya dik bileşeni küçük olduğu için daha uzun sürede çıkar. Şu ifade doğru. Süreyi anladık. L ile M karşı kıyı aynı noktada ulaşır. Aynı noktadan ulaşır. L ile M. Bakalım. L nereden çıkıyor? Akıntı ilave ettim. 1, 2. L buraya geldi. M'ye ilave ettim. O da böyle giderek buraya geldi. Aynı nokta doğru. K'nın yere göre hızı M'nin yere göre hızının iki katıdır. Şimdi hızının büyüklüğünün iki katıdır. Bakalım K'nın yere göre hızı. Şu anda bu suya göre hızı. Akıntı ilave ettim. K'nın yere göre hızı şu. Şu arkadaşlar kalın çizdiğim mavi. Peki akıntıyı buna ilave edersem bunu farklı bir renkle çizelim. Yeşille çizelim. M'nin de akıntıya ilave ettim. Akıntı hızını. Bu da bunun yere göre hızı. Evet, K'nın yere göre hızı M'nin yere göre hızının iki katıdır bu ifadede. Doğru. Akıntı hızının sabit veya 6 metre bölü saniye olduğu bir nehirde K noktasından suya göre 15 metre bölü saniye hızla harekete geçen bir motor bir süre sonra karşı kıyıya ulaşıyor. Motorun karşı kıyıya çıktığı noktanın L'ye olan uzaklığı. Kıymetli arkadaşlar, bu tarz eğri gittiği zaman ilk önce hiçbir işlem yapmadan şunu bileşenlerine bir ayırın. Bunun iki tane bileşeni var. Biri sol mavi, yeşil, biri de dik yukarıya yeşil, biri de sol mavi. Şurası açının komşusu olduğu için şu yeşil için kosinüs 37 yapacağım. Kosinüs 37 0,8, 15'i 0,8'e çarparsam 12 metre bölü saniye. Peki bu mavi aslında karşıdaydı. Yani açının karşısıydı. Sinüs düz, sinüs 37 0,6, 15'i 0,6 ile çarparsam 9 metre bölü saniye. Şimdi mesela süreyi sorsaydı bize zamanı şöyle bulurduk. Şu 36 metreyi şu 12 hızla gidiyor. O zaman ne kadar sürede? 12 hızla 36 metre 3 saniyede. Formülü kullanmaya gerek yok artık biliyoruz. O zaman bunun hareket süresi 3 saniye. Akıntı olsa da 3 saniye, olmasa da 3 saniye. Peki bu 9'la sola yüzmeye çalışırken akıntı hızı sağa doğru 6 metre bölü saniye değil mi? 9'la yüzerken sağa 6 ise çıkartırsam şu değer ne olur? Sola doğru 3 metre bölü saniye olur. Aslında bu 3 ile gitmeye çalışıyor. Akıntı olmasaydı 9'la gidiyordu. Akıntı 6 sürükledi, 3 ile gitmeye çalışıyor. O zaman şu mesafeyi şöyle buluyorum. Bunun gitmeye çalıştığı 3 hızı süreyle çarpıyorum. 3 saniye ile. X eşittir V çarpı T. Bunun sonucu ne çıkar? 9 çıkar. Cevabımız C seçeneği. Arkadaşlar gireceğiniz sınavda başarılar diliyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.